Hastane iş verecek birini arıyor mu?
Pek emin değilim. Ne yapmak istiyorsun?
Ben bir doktorum.
Harvard Tıp Fakültesi, sınıf birincisi.
Bu taraftan Doktor Connors.
Bisiklet kazası. Kırık tibia, patellanın on beş santimetre altında.
Onaylıyor musunuz? Doktor Ashley'nin söylediği şeyi siz.
Bu bir bisiklet kazası. Çocuk bize söyledi.
Bence filmini çekmeli, sonra da dikip alçıya almalıyız.
Çok iyi Doktor Ashley, çok iyi. Anlaşılan bana fazla ihtiyacınız yok. Devam edin.
Doktor Henning iki yüz on dokuz.